I've been hiding for so long. These feelings, they're not gone. Can I tell anyone? Afraid of what they'll say, so I push them away.
Bana odaklan. Bana. Bugün ben 4'te uyandım. Çünkü bugün biraz normalden biraz daha fazla ders çalışmam lazım. Çünkü dün hiç çalışmadım. Hiç demeyeyim, az çalıştım. Bu yüzden bugün olabildiğince fazla bir şekilde ders çalışacağız. Şimdi saat 5:10. Ben paragraf çözdüm ve gün aydınlanana kadar matiki çözeceğim. AYT matematik çözeceğim. AYT matematikte şu anda dizileri bitiriyorum. Bugün dizileri bitirmeyi planlıyorum. Yarın da yeni konu, dizilerden sonra fonksiyonlar var. Onu bitireceğim yarın. Sonra limit türev integrale geçeceğim inşallah. Öyle yani. Sesim yankı yapıyor. Yankı. Buraya oturabilir miyim? Teşekkür ederim. Oturdum valla. Şimdi kahvaltı yapacağız. Şu an hiçbir şekilde ders çalışasım yok. Tüm modum, moralim sıfır. Ve bu yüzden ne bulduysam onu yiyeceğim. Saçım da berbat. Cildim zaten dökülüyor. Hava zaten yağmurlu, berbat. Biz buna Hüsnü diyoruz. Adı Pera ama Hüsnü diyoruz. Neyse, şimdi kendime kahvaltı hazırlayacağım. Sonra kahve yapacağım. Sonra mola vereceğim artık 1,5-2 saat. Sonra ders çalışacağız. Şimdiye kadar dizileri bitirdim. Fonksiyonlardan birkaç test çözdüm. Bu göz altları bu yüzden. Matematikten çünkü en az 10 test çözmüşümdür.
Öyle yani. Şu an hiçbir şey yapasım yok. Bu yüzden dizi izleyip yemek yiyeceğim. Şu anda Startup izliyorum. Size gösteririm az sonra. Arka kamerayı çevirmem gerekiyor çünkü. Kahvaltımı yaparken bunu izleyeceğim. Ama çok abartmamaya çalışacağım. Sadece bir bölüm çünkü. Abartmamam gerekiyor. Sonra direkt derse oturmam lazım. Bir şey diyecektim, unuttum şu anda. Bakın. Vayla da matchlendim. Tam bir autumn vibes olduk şu anda. Durun kombinimi de göstereyim. Şimdi bir bölüm bunu izleyeceğim ama sadece bir bölüm. <laughs> Abartmadan. Abartma. Abartmadan. Bugün yapmam gereken her şeyi rüyamda yaptım. Gerçekten bunu söylüyorum. Uyuyorum. Sabah uyanmam lazım. Alarmım çalıyor. Neden uyanmam gerektiğini de biliyorum. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Bu yüzden uyanmam lazım. Ama gözümü açamıyorum ve rüyamda yapmam gereken şeyleri yapıyorum. Böyle bir gündü yani. Bazen böyle hiç kimsenin beni tanımadığı bir yere gitmek istiyorum. Sizde de oluyordur muhakkak. Bir tane dizi vardı. Bulabilirsem bir saniye. Evet, Love Struck in the City. Oradaki kız gibi. Orada şey olmuştu. Kız böyle çok bunalmıştı. Bu yaşama stresinden, sorumluluklardan. Ojelerim de fark edilsin diye kız öyle çok bunalmıştı. En sonunda aldı başını gitti bir yerlere. Bir de sevgilisi de onu aldatmıştı galiba. Neyse. Aldı başını gitti bir yerlere. Hiç kimsenin onu tanımadığı bir yere. İsmini de değiştirdi. Kimse de onun kimliğini sormadı. Öyle yani, garip bir şey. Neyse. Çok konuştum, bye. Tadam! Yarı pişmiş pizza. Tadam! Pişmiş pizza. Ben dizi izlemeyi biraz fazla kaçırmış olabilirim. Saat şu anda 1. 1. Saat şu anda 1. Ben toplam 4 saat 20 dakika çalıştım. Umarım ters gözükmüyordur kamerada. Şimdi saçımın güzelliğine bakar mısınız? Şimdi ders çalışmamız lazım ve umarım rüzgardan sesim duyuluyordur. Benim kameramın, telefonumun ses sistemi bozuk. Sesim garip gidiyor oraya. Neyse. Şimdi biyoloji çalışacağım. Sindirim sistemi çalışacağım.
Öyle yani. Şimdi onu çalışacağım. Sonra eğer zaman kalırsa sorusunu çözeceğim ama kalacağını düşünmüyorum. Sonra kimya çalışmam lazım. Bir de bunun fiziği var. Ama yapacağım. Bir de saat şu anda 1. 6'da ablamın ehliyet sınavı var. Ona gideceğim. Moral destek olarak. Ve 6'dan sonra pek çalışabileceğimi düşünmüyorum. Neyse, olabildiğince fazla çalışalım. Olabildiğince az mola verelim. Bu sayede açığı kapatabiliriz bence. Evet, öyle yapalım. Ve yarın yeni bir seriye başlıyorum. Yeni bir video serisi. Çok heyecanlıyım bunun için. Birazcık kendi kafama sıkıyor olabilirim. Ama <laughs> açık ama bence güzel olacak. Ve onu ne zaman atacağım ben? 5 gün 13 Kasım'da olması lazım. 13 Kasım'da atacağım o videoyu. Yani bundan birkaç gün sonra olması lazım. Bilmiyorum. Genelde video çekiyorum, atma planı yapıyorum ama hiçbir şekilde plana uymuyor hiçbir şey. Bu uyarsa, aa ben bugün video paylaşacaktım. Pek izleneceğini sanmıyorum. Study with me videosu paylaştım. Ve genelde benim Study with me videolarım pek izlenmiyor. Olsun ama. Çok konuştum ya. Hadi derse gidelim. Ve saçımı toplayayım. Böyle saçımı topladığım zaman kendim böyle daha çok işe odaklanıyormuş gibi hissediyorum. O işi daha... Bir de konuşabilirsem. Ara Türkçe konuşmuyorum. Türkçe konuşmuyorum. Daha iyi odaklanıyorum. Anladınız mı beni? Bu arada saçımın dalgasını görüyor musunuz? Annemle babam, şöyle diyeyim bu saç konusunda, annem düz saçlı, tamamen dümdüz saçı var. Ve hiçbir şekilde ben düz ve az saçı vardır yani. İp incecik ama küçükken çok saçı varmış, dökülmüş herhalde bilmiyorum ama dümdüz saçları. Babamın ise kıvırcık saçları vardır ama böyle uzatsa bonus kafaya gider ama uzatmıyor saçını. Hatta baba tarafı kuzenlerimin saçları hep böyle kıvır kıvır ve bonus kafadır yani. Bunun sonucunda ablam kıvırcık saçlı ama böyle Merida gibi kıvırcık kıvırcık saçları var. Ben dalgalı saçlıyım. Asla düz değil, kıvırcık değil. Ne olduğunu anlamadığım dalgalı saçlarım var. Ve ikiz kardeşim de düz saçlı. Gerçekten düz saçlı. Öyleydi. Bu da böyle bir konu, neden anlattım bilmiyorum. Anlatasım geldi. Hadi başlayalım artık, yeter ya.
Bu arada sindirime çalışmıyormuşum, solunuma çalışıyormuşum. Kafa gitti bende. Şöyle bir araya gireyim dedim. Sindirime çalışmıyormuşum, solunuma çalışıyormuşum. Yeni fark ettim bu arada onu da. Bu arada sizin biyolojide izlediğiniz kanal mı ben? Zeliha Hoca'yı izliyorum ve hayatımda bu kadar mükemmel bir anlatım görmedim. Ve ben normalde biyolojiyi anlarım ama hiçbir şekilde sorusunu çözemem. Denemelerde, sınavlarda düşük gelir ve geçen sene 10 net geldi YKS'de. Zeliha Hoca farkı. Size Zeliha Hoca'yı öneriyorum. Burada sivilcem çıktı. Ona hiç odaklanmayın. Şuralarda da sivilcelerim var. Odaklanmayın onlara. Hadi derse devam edelim. Bu bir araya girişti.
Yukarı kalkmasıyla birlikte bu kaslar kasıldığı için diyaframı tutuyor ve çekiyor. Yani kubbe halinden diyafram düz hale geçiyor. Neden? Çünkü bu böyleyken içeriye aslında
Bakın size bir şey göstereceğim. Şu an ablamın evindeyiz. Biliyorsunuzdur herhalde önceki vlogumu izlediyseniz ve bakın bunu ben yaptım. Kendi ellerimle yaptım. Bu ablam. Bu da atı. <laughs> Olmayan atı. Durun arka kameradan da göstereceğim. Böyle ters çıkıyor olabilir. Bam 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 bam. Ne de güzel yapmışım. Bakın burada da imzam. Ve bir tane daha tablom var. Onu bu kadar çok sevmiyorum. Çünkü dur bir saniye, ışık gitti. Onu bu kadar çok sevmiyorum. Çünkü onda birazcık bana çirkin geldi açıkçası ama onu da göstereyim. Durun arka kamerayı alıyorum. Bunu da ben yaptım. Para sıkıntı olmasaydı ne yapardım görüyor musunuz? Şimdi şey yapmak istiyorum. Vincent Van Gogh'un Yıldızlı Gece tablosu var ya. Şu. Bunu yapmak istiyorum. Ben bu tabloya hayranım resmen. Yani böyle bir şey yok. Bana öyle garip bir <laughs> şey var değil. Bana değişik değişik şeyler hissettiriyor ya. Ama bilmiyorum yani.
Değişik bir şekilde çok seviyorum. Neyse ama bir gün o tuvali de yapacağım. Yapınca da size çekeceğim. Siz de beğenirsiniz inşallah. Öyle yani. Şimdi mola verdim. Şimdi biyoloji yaptım. Bitirmedim. Tabii ki bitmedi. 50 dakikada neresi bitsin? Solunum sistemi. Şimdi 10 dakika molam var. Sonra 10 dakika sonra kimya çalışacağım. Sonra fizik çalışacağım. Eğer zamanım varsa biyolojiyi bitireceğim. Ama zamanım yoksa yarına kaldı. Ya ben bugün 12 saat falan tamamlamak istiyordum da olmayacak gibi ya. Üf. Ben dizi izlemeye karşı koyamıyorum. Her şeye çizgi çekebilirim. Gerçek anlamda her şeye çizgi çekebilirim ders çalışmak için ama dizi izlemeye çekemiyorum. Olmuyor, yapamıyorum. Anlamadım. Neyse. Öyle yani. Bu kadardı. Ben birazcık oyalanayım. Siz de zaten buradan sonra direkt kimyaya geçiyorsunuz. Uyumak istiyorum. Ama kalkıp biraz resim yapacağım. Çünkü uykum var. Uykumun açılması lazım. Resim yaparsam bence bana kızmazsınız. Bir ders çalışma videosunda bence resim yapabilirim. Ağzını burnunu yiyeceğim ben bu kedinin. Böyle bir tatlılık yok. Ağzını burnunu yiyeceğim ya. Bugün hava çok yağmurlu, böyle çok rüzgar esiyor ve rüzgardan acayip korkuyor. <laughs> Çok şeker bir kedi. Hüsnü. Tanıştırayım. Hüsnü. Hüsnü kedi.